Kanunur Payıl Başkanı Lokman Yalçın Bey aramızda. Hoş geldiniz. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Siyaset e, can sahnesine mıştır artık. Biz çok bekledik. Birilerinin duygularımıza tercüman olmasını, muamele etmelerini çok bekledik. Fakat toplum olarak çok mahdur edildik. Parti üyelerim, değerli misafirler, kıymetli bacılarım, misafirperver Akça Kale halkı. Sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Selam Hepiniz hoş geldiniz, safalar verdiniz. Değerli kardeşlerim, bilindiği üzere Aralık ayında kurulan Hür Dava Partisi, Türkiye genelinde teşkilatlarını kurmaya ve açmaya devam etmektedir. Değerli kardeşlerim, konuşmama başlamadan önce hemen yanı başımızda devam eden bu Suriye Savaşı var. İnsani ve vicdani olarak kısaca değinmek istiyorum. Bütün savaşlarda kan vardır, acı vardır, gözyaşı vardır ve sürgün vardır. Bunun en büyük mağdurlarını savaşı birebir yaşayanlar bilir. Evet sözlerimin başında hepinizi Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketiyle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, bir Dava Partisi Türkiye siyasetine yeni bir adım atacak inşallah. Bizler İslami anlamda İslam'ı referans alan insanların bir araya gelerek oluşturmuş olduğu bir partiyiz. İçimizde Kürtler, Türkler, Araplar, Lazlar ve Çerkezler var. Kısaca biz İslam ümmetinin şeklini, şemalini, organını ve organizmasını oluşturan bir partiyiz. Onları bir araya getiriyor, çimento ve harç görevini görüyor. İşte 100 yıl önce birileri bu çimentoyu ortadan kaldırmaya çalıştılar. Başarılı oldular maalesef. İşte bakınız, Tel Abyad ile Akçakale arasındaki sınırların var olması bir başarılı olduğunu gösteriyor.